Tamam.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kazakistan'da az önce havalimanından görüntüleri ekranlarınıza yansıtmıştık. Şu saat itibariyle de oteline geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türk Devletleri Teşkilatı Liderler Zirvesi'ne katılmak üzere Kazakistan'da. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kazakistan'da ikili temaslarını da gerçekleştirecek. Şu anda karşılamaya dair görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Hem havalimanında hem de şu anda görüntüler ekranlarınızda. Bu önemli bir toplantı. Zira Türk devri temasıyla düzenlenecek Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi'nin öncelikli gündemi İsrail'in Gazze katliamı. Ve bu noktada da ortak bildirinin yayınlanması bekleniyor. Ortak bildiri, zirve sonundaki ortak bildiride ortak bir tavır ve ortak bir duruşun da yansıması beklenti olarak değerlendirebiliriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ikili görüşmeler yapacağını söylemiştik. Yarın bir açıklama da yapacak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Tabii bu arada Erdoğan'ın yapacağı temaslar, zirve kapsamında yapacağı açıklamanın da önemli olduğunu söyleyelim. Özellikle Türkiye'nin diplomasi temasları, kalıcı ateşkes istekleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kazakistan'da Türk Devletleri Teşkilatı Liderler Zirvesi için haberci arkadaşım Mustafa Mustafa Yıldırım da Kazakistan'da Erdoğan'ın programını izliyor. Mustafa, sendeyiz.
Nilgün Balkaç, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaklaşık yarım saat önce Kazakistan'ın başkenti Astana'ya geldi. Yarın Liderler Zirvesi'nin ikinci günü. Aslında zirve bugün başlıyor diyebiliriz. Zira ikili görüşmeler çerçevesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yine bir araya geleceği hükümet ve devlet başkanları var. Konaklayacağı otele az önce girdi Cumhurbaşkanı. Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ı kabul edecek. Bu arada bu otelde sonrasında yine Kırgızistan Cumhurbaşkanı Caparov'la bir görüşme gerçekleştirmesini bekliyoruz. Yarınsa ortak zirve kapsamında yine e, görüşmeler olacak. İsrail'in Gazze katliamına yönelik e, değerlendirmeler yürütülecek, diplomasi öncelikli gündem. E, ayrıca yine zirve marjında özellikle üye ülkelerin e, işbirliği alanlarının e, genişletilmesi noktasında da atılacak adımlar konuşulacak. Enerji arz güvenliği, enerji kaynaklarının dağıtımına yönelik, çeşitlendirmesine yönelik yine kapsamlı görüşmeler yapılacağını belirtelim. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan da az önce konaklayacağı otele girdi ve ikili görüşmeler çerçevesinde programını Astana'da sürdürecek.